Evet, şimdi Türk tarafı diyor ki siz bizden istiyorsunuz bu membiç operasyonu için destek ama bizim de şartlarımız bunlar diyor. Ne diyor? İşte oradaki YPG'nin ana unsuru olduğu Suriye Demokratik güçlerin içinden Arap aşiretlerin çıkması, bunların hangilerinin yardım dahiline alınacağı konusunda Türk hükümetinin yürüteceği bir sicil araştırmasına girmesi. İkincisi de Türklerin manevi beraber çalıştıkları bir güç var. Arap ve Türkmenlerden oluşan ve sayıları 3000 denilen bir kuvvet var orada. Onlara daha fazla hava desteği sağlandı. Şimdi iki gündür bakıyorum mesela Sankom raporlarında ben bir çeve Maraya yoğunlaşıyor saldırılar. Belki de bu konuda bir önümüzdeki yaptık bir süreçte bu görüşmelerin sahaya nasıl yansıdığının işaretlerini göreceğiz. Fakat mesele şu, şimdi Türkler bu konuda bastırıyorlar ama bunun daha önce denenmiş bir yöntem olduğunu da unutmamak lazım. Şimdi eğit donat meselesinde hatırlarsanız geçen Mayıs'ta bu iş başladı. Ondan sonra daha ilk bir içeriye girer girmez Musra tarafından işte etkisiz hale getirildi. Ellerindeki silahları aldılar vesaire. Bir sürüsü öldürüldü. Şimdi burada yeni bir grup var. İşte 3000 kişilik bir grubumuz var diyor Türk tarafı. Bununla birlikte yapalım bu işi diyor. Onlar batıdan girsinler. İşte sizin YPG'nin kontrolünden çıkartacağınız aşiretler doğudan girsinler. İşte bir sandviç gibi bir taraftan onlar bir taraftan onlar. IŞİD'le kuvvetlerini bölmek zorunda kalsın ve bu işin başarıya ulaşma şansı artsın diyorlar ama bu e, şimdiye kadar işi karşı sağlanan başarının hep YPG'nin e, işte askeri e, e taktikleri sayesinde olduğunu göz ardı eden bir çıkış. Yani şimdi ve Amerika'nın da şimdiye kadar bu sürdürdüğü ortaklığı, bu görüşmelerden sonra bir anda böyle kesmesini beklemek de ne kadar gerçekçi ben pek emin değilim. Şimdi bu hafta görüşmeler olacak. Bugün zaten Michael Ratney Türkiye'deymiş, Suriye özel temsilcisi. Gerçi o işin politik tarafına bakıyor. Redmond Körgün ofisi daha çok askeri kısımlarla ilgileniyor ama bu müzakereler bu hafta boyunca devam edecektir. Nasıl sonuçlanacak? Önümüzdeki bu günlerde göreceğiz. İşte dediğim gibi bu hafta nasıl sonuçlanacak bu görüşmeler onun ona göre belli olacak. Yani Türk tarafı zaten başından beri bunun işte YPG terör örgütüdür. Ben çalışmam Amerika'da bizim pozisyonumuza geliyor diye uzun süredir zaten bunu savunuyor. Fakat hani bu pozisyona gelme meselesinin herhangi bir sahadaki karşılığını şimdiye kadar görmedik. Aynı şekilde işbirliği devam ediyor. Zaten Amerikalıların bu kadar kritik bir dönemde seçim yılında ve Musul'da, Rakka'da, Membiç'te bir başarı sağlamak için yoğun olarak çalıştıkları bir dönemde YPG ile olan ortaklıklarını bir anda kesmelerini beklemek dediğim gibi çok gerçekçi bir yaklaşım değil. Tamam Türk tarafı bu konuda uzun süredir bastırıyor. Türkiye'deki bombalamalar vesaire durumu daha vahim bir hale getirdi. İki müttefik ülkenin bu konuda uzlaşamaması hakikaten eşine az rastlanır bir durum. Yani ben bunu işte geçen ayda vurgulamaya çalışmıştım gibi bir yazıda. Ancak ee, Amerikan yönetimi bu konuda kararlı ve bunun hazırlıkları bu kadar yapılmışken, bu kadar bunun altyapısı oluşturulmuşken e, yani Pentagon'da askerlerin hazırladığı planların böyle bir gecede, iki gecede değişmesini beklemek doğru değil, olmaz yani ben ben, ben onun çok bir, bir gerçekçi bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Hep bir orta yol olur mu? Ee, belki olabilir işte. Dediğim gibi mesela Türk, Türklerin desteklediği gruplara daha fazla destek veriyorlar Mare'de. Belki Mare'de diyecek ki Afrin Kürtlerine hayır Mare'ye girme diyecekler. Evet. Yani burada bu gruplar var. Amerikan istihbaratı da var zaten. Yani Türk ve Amerikan istihbaratlarının arasındaki işbirliği askerden askere, iki ülke arasındaki askerden askere ilişkiden daha etkili şu anda Suriye konusunda. Daha yakın çalışıyorlar. Çünkü istihbarat Türkiye'de biliyorsunuz orada bir sürü yerleri var bu gruplarla çalışıyor e, Türk istihbaratı da yakın olarak bunlara destek veriyorlar. Yani e, iki ülkenin istihbarat birimleri iki ülkenin askeri birimlerinden daha fazla anlaşıyor. Bu da e, bir orta yol bulunmasında belki hani bir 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 araç olabilir bilemiyorum. Yani YPG'yi dediğim gibi böyle bir anda. Aa, biz artık çalışmayacağız demezler yani bu, bu gerçekçi değil ama derler ki mesela tamam biz çalışacağız ama Mare'de de YPG'nin Mare'ye girmesine müsaade etmeyeceğiz belki